Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en çok sevdiğim seriyi çekiyorum. Saç bakımı. E, bugünkü videomuzdaki yardımcı malzememiz Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizinin yağının faydaları nelerdir? Ben bunu saçıma nasıl uyguluyorum? Haftada kaç kez uyguluyorum? Videonun devamında detaylı olarak anlatıyorum. Eğer sen de merak ediyorsan saçlarının parlak, canlı ve de dökülme karşıtı olan bu Hindistan cevizinin yağının nasıl uygulandığını merak ediyorsan videonun devamına geçebilirsin. Öncelikle Hindistan cevizi yağını nereden bulabilirim diyorsanız İnternette çok fazla sitede bulunuyor. Aynı zamanda aktarlardan da alabilirsiniz. Ben bunu aktardan almıştım. Bunun markası Balen Hindistan cevizi yağı. Şu şekilde yakından da göstereyim. Ee, istediğiniz marka kullanabilirsiniz. Yani hiçbir şekilde problem yok. Onun yanı sıra e, bunu eğer soğuk ortamda e, bekletirseniz şu şekilde katı oluyor ve zaten katı olduğu için dökülmüyor. Ama bunu sıcak ortama getirdiğiniz zaman e, şu şekilde sıvılaşıyor. E, şu şekilde göstereyim. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bu şekilde sıcak ortamlarda da sıvı halde bulunuyor. Muhtemelen siz aktardan, marketten, aynı zamanda gratislerde de satılıyor. Gratislerden alırken sıvı bir şekilde göreceksinizdir. Ee, ben bunu kullanmadan önce saçıma daha iyi nüfuz etsin diye bir tık ısıtıyorum. Isıtınca böyle saç derim daha da rahatlıyor, daha da e, yumuşattığını düşünüyorum. Ondan dolayı kullanmadan önce bir tık ısıtabilirsiniz ya da aynı zamanda e, direkt o şekilde sıvı bir şekilde de saçlarınıza sürebilirsiniz. Ben size bir taraftan anlatırken de şu şekilde elimle e, uygulamaya başlıyorum. Hindistan cevizi yağı bu arada yararları nelerdir? Öncelikle onları anlatayım. E, saçınıza inanılmaz derecede parlaklık verir. Yani benim saç tellerim bu arada gerçekten o kadar ince ki bu şekilde çok fazla ürün kullandım. Bu saç e, bakım maskelerinden bir ara şeyi kullanıyordum. E, tatlı badem yağı, e, Hindistan cevizi yağı, e, Evigen ampulü karıştırıyordum. Bir şey daha vardı. Ne vardı? Tatlı badem yağı. Bir, bir yağ daha var. Şu an ismini unuttum. İnternette ama bakabilirsiniz de. Böyle üç dört tane yağı birlikte karıştırıyorsunuz, sürüyorsunuz. Saçınıza gerçekten çok iyi geliyor. Ama ben bunların hepsini karıştıramam, yapamam, uygulayamam derseniz benim gibi sadece e, Hindistan cevizi yağını da sürebilirsiniz. Bu da gerçekten çok iyi geliyor. Onun dışında benim saç tellerim gerçekten çok fazla ince telli olduğu için Hindistan cevizi yağı çok iyi geliyor. Saç tellerini bir tık da olsa zamanla şu şekilde göstereyim, kalınlaştırıyor. Daha öncesinde benim saçlarım hem uzamıyordu. E, saç diplerine de bakım yaptığım için, iyice masaj yardımıyla yaptığım için saçımdaki kan dolaşımı hızlanıyor ve uzamaya da oldukça yardımcı oluyor.
Şöyle bir taraftan iyice uygulayayım. Onun dışında saçların işte temiz kalmasına, iyice hava almasına, saç derisini, e, iyice nüfus ettiği için ona da yardımcı oluyor. Eğer kepek probleminiz varsa saç derinizi iyice yedirip masaj yaparsanız kepek problemine de tamamen aslında bir çözüm oluyor. Ya gerçekten o kadar fazla yararı var ki tek yapmanız gereken aslında sizin bunu düzenli kullanmak. Bu arada düzenli kullanmaktan kastım size bunu şeyi kesinlikle söyleyemem. Haftada bir kullanın, haftada iki kullanın diyemem. Çünkü bu tamamen sizin saç yapınıza bağlı olarak değişiyor. Eğer işte saçım çok yağlı diyorsanız zaten bunu iki haftada bir anca kullanın. Bu yağ olduğu için saçınızı sizin daha da yağlandırır. Eğer, e, benim saçım kuru, daha fazla kullanmaya ihtiyacım var falan diyorsanız da ya bence haftada bir, haftada iki gibi kullanımlar tercih edebilirsiniz. Şöyle hem yan tarafa da alayım. Benim saçlarım birazcık kuru mesela. O yüzden böyle bakımları aslında haftada bir düzenli yapmam gerekiyor. Önceden bir de şey videosu çekmiştim. Burada su içeyim, bir kulağımda bir tıkanıklık oluştu. Dax videosu çekmiştim hatırlarsanız. Ben e, Dax'ı da çok fazla kullandım. Saçlarımın uzamasına o da yardımcı oldu. Ama işte bu ürünlerin hepsi herkeste aynı etkiyi e, sağlamıyor. Ama Hindistan cevizi yağı doğal bir ürün olduğu için hiçbir şekilde zararı olmadığını düşünüyorum ben. Ama tabii ki de siz deneyin. Bana yeni etkisi var gibi düşüncelerde bulunursanız tabii ki de kesinlikle kullanmayın derim ben. Bir taraftan alıyorum. Diplerime de masaj yapıyorum. Diplerime de iyice masaj yapayım ki aynı zamanda dediğim gibi hem e, eğer saç deriniz kuruduysa bu yağ sayesinde iyice nüfus ettikten sonra oradaki yağı dengeledikten sonra saç dökülmeniz de kesinlikle azalacaktır. Çünkü biliyorsunuz ki saç deriniz kuruduysa zaten kuruduğu için saç telleri bir zaman sonra kopmaya başlayacaktır. Bu yüzden de sizin saç dökülmeniz başlayacaktır. Saçınızın ne yaparsanız yapın muhakkak bir saç bakımına ihtiyacınız var. Hele ki boyuyorsanız, saç açıcı kullanıyorsanız zaten saçlarınız çok fazla yıpranmıştır. Bu ucundaki kırıklıkları da hem Hindistan cevizi yağı şey yapıyor, onarıyor.
Bence doğal bir ürün olduğu için herkes tercih edebilir ya, kullanabilir. Videolardan bakarsınız benim saçlarım bu kadar uzun değildi eski videolarımda. Son zamanlarda saçlarım çok fazla uzadı. Çünkü böyle hem video falan çekiyorum ya sizin için, size yaptıklarımı anlatıyorum. Bu şekilde de ben, e, bakımlarımı düzenli olarak uyguladığım için hem saçlarım daha çabuk uzuyor hem daha bakımlı oluyor. Yani bence kesinlikle siz de düzenli bir haftalık rutin, aylık rutinler oluşturmalısınız. Yani ben bunu haftada bir kere, iki haftada bir kere yapacağım diye kendinize bir düzen koymalısınız. Aynı zamanda sizin de beğendiğiniz böyle maskeler falan varsa bana çok iyi geldi, siz de deneyin dediğiniz gibi maskeler varsa bence yorumlara yazın. Ben onları denerim. Denedikten sonra eğer memnun kalırsam sizler için videoda çekerim. Çünkü böyle çok fazla yorum geliyor. İşte şunu dene, bunu dene, şunu çek. Fakat ben önce kendim denemeden önce sizinle hiçbir şey paylaşmak istemiyorum. Yanlış bilgi vermek istemediğim için. Ama Hindistan cevizi yağını çok fazla kullanıyorum. Ya bence kesinlikle siz de deneyin. Özellikle benim şu saç uçlarımı göstereyim. Çok ya kırık var. Bir de ben çok fazla saçlarımı kestirmiyorum da. Çünkü kırıklarımı aldırmaya gidince kuaför aa, ucundan alacağım falan diyor. Gerçekten çok fazla saçımı kesiyor. Şu kadar bir kafadan gidiyor kırıklarım olduğu için. Ama bu yağları düzenli kullandığımdan beri saçım çok fazla kırığım yok ya. Güzel yani. Güzel besliyor. Bir de çok fazla işte düzleştirici kullanıyorsanız. Yani çok fazla yakıyor saçı zaten. Ben e, hem pandemi süreciyle çok fazla düzleştirici falan da kullanmadım. Ondan dolayı hem bence bu da sizin için güzel bir fırsat. Hem evdesiniz, dışarı çıktığınız zamanlarda da öyle bir düzleştirici çok fazla kullanmanıza gerek yok. Hem bu süreci güzel değerlendirelim derim ben. Bu şekilde saçlarımız daha bakımlı, daha sağlıklı, en azından daha önce hiç yapmıyorsanız da hepimiz için bir başlangıç olabilir. Şöyle güzelce saçlarımın her yerine yedirdim. Fakat dip kısımlarıma iyice masaj yapmak istiyorum. İyice. Üzerinize muhakkak çok, e, yeni olmayan evde giyeceğiniz giysiler giyin. Çünkü yağ olduğu için leke yapma riski var. Ben evde öylesine giydiğim bir atlet hırkayı giydim. Öyle belki güzel üstünüz falan vardır. Bu, bu şık bir bluzunuzda falan denersiniz. Üzerinde yağ lekesi kalır. Pek hoşlanmayacağımız durum olur. Dediğim gibi ev pijamalarınızda falan denerseniz bu yağ yapma işlemini daha güzel olur. Masaj yapmak gerçekten çok iyi geliyor.
Hindistan cevizinin bu arada sadece saça faydası yok. Bu diyet programlarında görmüşsünüzdür. İşte diyet kurabiyelerin içine ya da diyet yemeklerinin içine daha fazla ayçiçek yağı falan filan değil de zeytinyağının yanı sıra Hindistan cevizi yağı çok fazla öneriliyor. Hatta ben bunu bir ara denedim. Türk kahvesinin içine Hindistan cevizi yağı koyup iyice karıştırdığınız zaman, eğer Hindistan cevizi seviyorsanız bence tadı çok güzel oluyor ve gerçekten inanılmaz derecede bir yağ yakma etkisi var. Bunu da aslında denemenizi tavsiye ederim. Onun yüzüne, e, onun dışında, onun yüzünden diyorum, konuşamadım uzun uzun konuşunca. Yüz, yüzünüze de uygulayabiliyorsunuz. E, bununla ilgili video daha sonra çekeceğim size. Çok fazla yararı var. Doğal bir ürün olduğu için zaten yan etkisi bulunmuyor. O yüzden bence alın. Böyle kullanmaya başlayın. Zaten çok fazla kullanmaya başlayacaksınız. Çok fazla yararı olduğu için muhakkak evinizde bulunması gereken bir ürün. Şöyle iyice yedirdik. Yakından da göstereyim. Tamamen saçımın her yerine nüfuz etti. İyice şöyle yediriyorum biraz daha. Hatta ben buraya bir çay kaşığı almıştım. Göstereyim. Hala daha bitmedi. Ben e, fazla koymuşum birazcık. Siz bunu bir çay kaşığı alsanız, birazcık dolu dolu olsun tabii ki de, size kesinlikle yeterli. Şöyle uç kısımlarını da yapalım. İyice yediriyorum. Her kısmını iyice yesin ki yaptığımız maske işe yarasın. Ardından güzelce yedirdiğime göre şöyle bir tarayayım. Tüm saç tellerime iyice işlemesi için. Artık iyice saçımın her yerine işlediğini düşünüyorum. İçim rahat etmedi. Yine şöyle birazcık daha uyguluyorum. Şu anda e, Hindistan cevizi yağını tüm saçıma tamamen uyguladım. Bunu yaklaşık bir iki saat kadar bekleteceğim saçımda. Çünkü iyice saçıma yem, e, saçıma bunu emmesi lazım. Bunu bekletirken şu anda yanımda getirmemişim. Saçınızı şu şekilde iyice toplayın.
Buraya toka falan getirmedim. Ee, videoyu kapatınca yapacağım. Şu şekilde iyice toplayın. Kafanıza bir de bone sarın. Bunu bir iki saat bekletiyorsunuz. Ben de bir iki saat bekletip ardından saçımı yıkayıp geliyorum. Ee, size e, sonucunu da göstermek istiyorum. Aynı zamanda kolay yıkama için pratik bir yöntem de size söylüyorum. Saçlarımı yıkadım, geldim. Ee, ilk olarak size pratik bir yöntem söyleyeceğim. Bunu aslında D A X videomu izleyenler muhakkak bilir. Saçınızı Hindistan cevizi yağından kolay bir şekilde arındırmak için duşa girmeden önce saçınızı şampuanlıyorsunuz. Daha sonrasında yıkıyorsunuz. Çünkü ilk başta saçınızı suyla yıkamaya başlarsanız yağlar saçınıza iyice yapışır ve saçınızdan çıkarmak daha zor olur. Ama ilk olarak şampuanlarsanız daha kolay bir şekilde saçınızdan çıkarmış olursunuz. Ee, aynı zamanda saçımı kuruturken de ben yeni bir saç kurutma makinesi aldım. Bu videodan sonra muhtemelen iki gün sonra e, saçımı neyle kuruttuğumu detaylı olarak da o videomda da görmüş olacaksınız. O videoyu da izleyebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, daha farklı video fikirleriniz varsa aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada saçlarım daha da parlak geliyor bana. Gerçekten çok fazla iyi oluyor. Sonuçları da gördüğünüz gibi son derece harika. Şöyle yakından da göstereyim. Kesinlikle size de tavsiye ederim. Hoşça kalın.